Yani kamuda tasarruf gerektirecek israfı kim yaptı? Tekrar tekrar sormak lazım. Niye bu tasarruf tedbirlerini alıyoruz? Ne oldu da bu tasarruflara ihtiyaç duyuyoruz? Bir israf oldu. Çok hunharca para harcandı. Nereye gitti belirli olmayan paralar vardı. Günün sonunda da tasarruf gerekti. Şimdi kim yaptı bu israfı? Buna bakmak lazım. Tabii bunun yanı sıra da mantıksız olan şu. Şimdi tasarruf edilecek olan şeyler aslında bütçeye baktığın zaman devede kulak bile değil. Yani siz Cumhurbaşkanı'nın örtülü ödeneğinde bir tasarrufa gidiyor musunuz? Buraya bakıyor musunuz? Veya işte o uçak filolarına bakıyor musunuz? Konvoylarına bakıyor musunuz? Dolayısıyla memurun serviste işe gidip gelmesiyle veya üç tane işte kamu personelinin bir yere giderken uçak biletinin alınmasıyla tasarruf yapılacağını düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Hiçbir şey olmayacak. Veya geçiş garantili köprülere ödenen dövizler kamuda tasarruf kapsamında mı? Uçuş garantili havalimanlarına ödenen dövizler ki bunlar hep dövize göre revize ediliyor. Bunlar kamuda tasarruf kapsamında mı? Veya kamuda tasarruf yapacaksanız başlayacağınız en başlıca tasarruf şudur. Kamu bankalarının yandaş kanallara verdiği reklamlar. Bunları kesin, kamuda tasarruf yapmış oluyor musunuz, olmuyor musunuz? Bakın. Yani öyle bir israf modeli, öyle bir gereksiz para harcama modeli var ki kamunun bazı yerlerinde buna tasarruf yapmayı gerek görmüyorlar. Niye? Çünkü orada harcamalardan kendi ceplerini dolduruyorlar. Yandaş kanallara reklam verdiriyorlar, kendi cepleri doluyor. Veya işte belli organizasyonlar yapıyorlar. Organizasyonun organizatörlüğünü yandaşına veriyorlar. Ondan tasarrufa gerek duymuyorlar. İşte gidip bir lokantayla anlaşıp o lokantayı zengin ediyorlar. Bir restoranı zengin ediyorlar. Bir organizatörü zengin ediyorlar. Bir hava bilmem nesini zengin ediyorlar derken tasarrufu aslında buralarda yapman gerekiyor ama dönüyorsun memurlara tasarruf yaptırıyorsun. İşte memur dediğimizde yanlış anlama, o üst düzey memurları falan değil. Yani sokakta gördüğümüz polis, işte sağda solda gördüğümüz öğretmenler, yani memur bunlar hakikaten zar zor ay sonunu getiren, geçim problemi yaşayan insanların servisine göz dikmiş bir yöntem. Ki bir İngiliz yatırımcı, yanlış hatırlamıyorsam İngiliz olması lazım. Diyor ki memurlara ve emeklilere yapılan ödeneklerde kesintiye gidilmediği sürece yeterince kamuda tasarruf yapılmış olmaz diyor. Yani adamlar her şeyimize göz dikmiş vaziyette. Öyle saçma bir şey ki emekli on bin lira alıyor, buradan tasarruf arıyorlar. Yani emekliye ne verirsen tasarruf etmiş olacaksın. beş bin lira mı verelim emekliye? beş bin lira vereceğine hiçbir şey verme. Yani bu tasarruf gerekiyorsa buradan biz e, rahat edeceksek emekliye hiç para vermeyelim. Memura hiç para vermeyelim, tasarruf etmiş olalım. Yani böyle saçma bir mantık ama bu şuraya götürecek ülkeyi, özelleştirmeleri.
Yani bunların temel nihai maksadı, bakmayın siz yok araç almayacağız, yok işte şuradan tasarruf edeceğiz, şu giderleri kısacağız, hepsi hikaye. Şu anda kasaya döviz sokmanın peşindeler. E, temel gündemleri bu. Dövizi nasıl sokacaklar? Yıllardan beri kurduğumuz, büyüttüğümüz, yatırım yaptığımız X şirketimizi daha satacağız. Nasıl özelleştirildi, nasıl özelleştirildi, nasıl bunun gibi bir sürü firmamız özelleştirildiyse şimdi de başka firmalar furyasına başlanacak ve özelleştirmelerle birlikte elimizden alınmaya çalışılacak. Tarımla ilgili ciddi problemler var. Hani bütün bunların yanı sıra T M O ile ilgili ciddi problemler var. Buğday hasat zamanı geliyor, fiyat açıklanmıyor. Çay zamanı geliyor, fiyat açıklanmıyor. Açıklanan fiyat çok aşağı bir fiyat kalıyor falan derken herkesin bir ümüğünü sıkıp ondan sonra böyle takatsiz hale getirip özelleştirelim yapacaklar. Bu kamuda tasarrufun sonu budur. Bu da Türkiye için çok tehlikelidir ama kimse endişe etmesin. Ben geldiğimde hepsini geri alacağım.